Şimdi Irak Türkiye için önemli bir ülkedir. Çünkü Irak-Türkiye arasında bir tarihi bağlar var, kültürel bağlar var, akraba bağlılığı var. Dolayısıyla Irak Türkiye için önemli bir ülke. Türkiye ise bölge için, sadece Irak için değil, bölge için bir önemli ülkedir. Çünkü 600 yıla aşkında bir imparatorluk geleneğinden gelen bir dış politikası var ve o da 100 yıllık bir cumhuriyet deneyimle harmanlaşmış bir demokrasi sistemi de ortaya çıkmış Türkiye. Ve bugün Türkiye'ye baktığın zaman dünya ekonomisinin de ilk 10 sırası içerisine girmeye çalışan bir ülke. Bütün komşularında, Avrupa komşularında kriz yaşarken Türkiye'de istikrarlık ve refah yaşanıyor. Bu da Türkiye'nin bölgedeki demokrasi ve ekonomi gücünden kaynaklanıyor. Irak, Türkiye'nin komşuları olan Irak ve diğer ülkeler petrol ülkeleridir ve petrol de enerji demektir. Petrol hala enerjinin de temel kaynağını oluşturuluyor. Çünkü petrole bugüne kadar bir alternatif enerji çıkmadığına göre enerjinin kaynağının temelini oluşturur petrol. Yani enerjiniz var ise hayatınız var. Ve Türkiye'de petrol yoktu ama Türkiye'deki bu petrol bölgesinin de koridorunu, yani naklinde taşımasındaki hatları oluşturuyor. Petrol kadarı öneme sahiptir bu taşıma nakilleri. Dolayısıyla bunun yanı sıra sadece ekonomi değil, ekonomi, siyasi ve coğrafi bir bağlarımız var Türkiye-Irak arasında tarihe bakıldığı zaman. Dolayısıyla bu bağları uzun yıllar bastırmaya çalışıldı ama başarılamadı. Gelinen nokta şudur, yani Türkiye-Irak arasındaki ilişkilerin gerginleşmesinin devam etmemesi, devam ettiremeyeceğinin kanısına varıldı. Dolayısıyla bu ilişkilerin de normallaştırdığı zaman bu sadece Irak veya Türkiye için olumlu değil, bölge halkı için olumludur. Çünkü Türkiye her zaman istikrarı bölgesine, komşularına istikrarı yayan bir ülkedir. Çünkü gücünü istikrardan alan bir ülkedir. Geçmişte yaşanan gerginlikler nedeniyle burada halk kaybettir. Kuzey Irak'a baktığınız zaman oradaki istikrar, ekonomi refahın, bir demokrasi, yine de onu söylüyorum, bir göreceli demokrasi bazına göre eleştirilebilir. Ama şunu da söylemek lazım. Orada bir seçimle geliyor ve Kürdistan parlamentosunda eğer belli partilere mensup olan milletvekilleri yakın geçmişe kadar Eleştirilemeyen, tenkit edilemeyen konuları eleştiriliyorsa, tenkit ediyorlarsa demek ki demokraside belli bir marhala kat ettiğini gösteriyor. Ve bu da kimin sayesinde olur? Türkiye ile olan iyi ilişkiler. Yani Türkiye ile olan iyi ilişkiler sayesinde o bölge kalkınıyor. Siz hatırlarsanız sizin programlarınızda defalarca söyledim. Türkmenler bundan yararlanması gerekir. Türkmenler için 3 önemli merkez var. Bağdat, Erbil, Ankara. Bunların arasındaki ilişkilerin de normallaştırdığı zaman Türkmenler bundan büyük, bizler olarak büyük fayda elde ederiz. Dolayısıyla son dönemde Irak-Bağdat arasındaki Bağdat hükümetiyle Türkiye hükümeti arasındaki de ilişkilerin normallaşması bölge için hayırlı bir alamettir. Son dönemde ziyaretlerin de başlaması, ilişkilerin de normallaşması, oradaki Türk yatırımlarında, yatırımcılarında, firmalarında tekrar işe güneyde ve Bağdat'ta işe başlaması sadece Türkiye ekonomisine katkı sağlamayacaktı. Irak'ın kalkınmasını, Kuzey Irak'taki refahın sağlanması gibi bir refah getirecekti Irak için ve bu da bölge için de hayırlıdır. Ve Türkiye Dışişleri Bakanlığı da son ziyaret, Bağdat ziyaretine bakıldığı zaman bütün bölgeleri ziyaret etti. Bağdat ziyareti bağlamında İmam Kazım'a gitti, İmam Azam'a gitti. Hiçbir bakan ne Sünni ve Şii liderleriyle aynı anda bir araya gelmedi. Yani bu tek bir lider bunu yaptı ve bu da Türkiye'ye yakışandı. Büyük devlet olan ülkeye yakışan da bir söylemdi. Bu da geçmişte Türkiye'yi ne kadar Sünnicilikle suçlayanlar ve başka propaganda yaparak başka şeylerle suçlayanlar, özellikle ihvancılıkla, Sünnilikle suçlayan kişiler veya gruplar herhalde bir gün utanmış bir konumuna düştüğünü tahmin ediyorum.
Sayın Dışişleri Bakanı özellikle Muharrem ayını da seçmiş oldu. Bunu da ziyaretlerinde yaptığı Bağdat'ta, Kerbela, Necef'teki basın açıklamalarında özellikle Muharrem ayını seçtiğini bunu dile getirmişti.
Doğrudur. Hatta sadece Muharrem ayından ziyade Muharrem ayında oraya girdiği zaman kıyafetine de herhalde kıyafetini de dikkatiniz çekti.
Evet.
Siyah giyinmişti. Onlar da yani o bölgeye, o insanlara olan saygısından dolayıdır. Dediğim gibi bu Türkiye'ye yakışan bir üsluptu. Sadece orada değil, geçmişlerde İran'ı ziyaret ederken, havadayken Meşhad'da inmek istedi ve orada İmam Rıza'nın türbesinde namaz kılmayı talep etti. Bunu yapan Türkiye Dışişleri Bakanı'dır. Yani bunu yaparken de geçmişte birkaç yıl önceydi. Dolayısıyla Türkiye dediğim gibi bölgesine istikrar yayan bir ülkedir. Yani Suriye ile olan, Suriye'de Şii bir rejim ama geçmişte olan ilişkilerine bakıldığı zaman hiç de böyle bir şey temeli etnik mezhep temelli bir politika gütmediğini, biraz önce söylediğim gibi 600 yıllık bir Osmanlı geleneğinden gelen bir ülkedir ve 100 yıllık da bir demokrasi, Cumhuriyet demokrasiyle harmanlaşmış bir Türkiye demokrasisidir. Dolayısıyla Türkiye, Irak eğer Türkiye için önemliyse Türkiye bölge için önemli olan bir ülkedir. Burada Irak'la Türkiye arasında istikrarın sağlanması bölgedeki istikrarın da temel direklerinden birinin atılması anlamına geliyor.
Şimdi az önce şunu ifade ettiniz Sayın Koordinatör. Türkmenler işte Ankara, Bağdat, Erbil hattından faydalanmalılar. Bunu son biraz özetleyelim. Bunu biraz açabilir miyiz? Bunu tekrardan dile getirelim istiyoruz. Ne demek istediğinizi biraz daha açalım.
Yani bugün Irak'a baktığınız zaman Irak bir federal yapıya kavuştu. Anayasada da onu söylüyor. Irak federal bir devletti ve bu federal içerisinde de iki merkez çok önemlidir. Bir Bağdat merkezi hükümet, bir Erbil hükümeti, Kürdistan'daki hükümet. Ve bunun da yanında biraz önce Türkiye'nin de önemine değindim. Bölgedeki sadece bölgede değil, dünyadaki rolüne değindim. Bugün isterse Orta Doğu'da, bölgemizde, Orta Asya'da veya Avrupa'da ortaya çıkan sorunların çözümü bağlamında Türkiye'yi dışında tutmaya çalıştığı müddetçe o sorunların çözülmemeyeceğini gördük. Yani Türkiye artık bu platformda yer alma zorundadır. Yani o zorunluluğu getirdi. Öyle bir ülke. Dolayısıyla burada yapılan Kuzey Irak'taki Türk ekonomi refahın, demokrasinin de oradaki istikrarın sağlanmasında Türkiye'nin orada büyük katkısı var. Eğer bu da neden geldi? İyi ilişkilerden. Bakınız 2003 yılına kadar Kürdistan bölgesiyle Türkiye arasındaki ilişkiler gergin idi. Ama daha sonra bu ilişkiler normallaştırdığı zaman bu kimin yararına? Türkiye'den fazla Kürtlerin yararına, Kuzey Irak'ın yararına oldu. Bugün de ekonominin kalkınması, orada refah seviyesinin yükselmesi, istikrarın sağlanması Türkiye'nin büyük katkısıyla ortaya çıktı. Eğer bugünden sonra Irak'taki yani Bağdat-Ankara arasındaki ilişkilerin normallaştırıldığı takdirde aynı Kuzey Irak'taki durumun aynı Irak'ta, Bağdat ve civarında yaşanacağı da bir gerçektir. Dolayısıyla bu merkezler bizim için, Türkmenler için çok önemlidir. Başta Ankara, Bağdat ve Erbil. Çünkü Bağdat'ta bir merkezi hükümet var. Dolayısıyla bu seçimin de neden bize çok önem arz eder? Oraya fazla sayısal olarak fazla insan parlamentoya gönderip ve bakanlık kabinesinde de temsil hakkımızı da yükseltmek, çıtayı yükselttik biz 2010'da. Bu seçimde yani en az onun iki katını göndermemiz gerekir diye düşünüyorum. Bunları yaptığımız zaman karar mekanizmasında da etkili bir konuma gelir Türkmenler.
Kürdistan bölgesine baktığınız zaman biz hiçbir bugüne kadar milletvekili göndermedik veya gönderemedik. Ama son dönemde orada Irak Türkmen Cephesi'nin de bürosunun da açılması ve bir milletvekilimizin oraya göndermesi ve önümüzdeki süreçte belki bir bakanlığın da verilmesi söz konusu olabilir. Dolayısıyla orada da bir etkin hale geliriz. Çünkü iktidardan dışında kalmak bize zarar getiriyor. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Biz hep Irak muhalefetinde kaldık, iktidarda kalmadık. Bırakın bizi merkezi hükümette çalışın. Çalışın, ona diyeceğimiz bir şey yok. Ama diğer tarafta da aynı şey Erbil hükümeti Kürdistan'da da geçerli olması gerekir. Yani biriyle çalışıp biriyle ilişkiyi kesmek bir yanlıştı, bu bize zarar getirdi. Ve bunu da yaparken de Ankara'yla koordinalı çalışmamız bu Türkmen davasının selameti açısından çok önem arz eder.
Şimdi Erbil'deki değişimlere demokrasi yönden, kalkınma yönden, siyasi yönden baktığımızda yapılan son değişimlere Türkmenlerin de ayak uydurması gerekiyor. Öyle mi Sayın Temsilci?
Şimdi orada baktığınız zaman bakın Kürdistan bölgesindeki Türkmenler, ben orada ikinci unsur onlara artık söylemiyorum, birinci unsur söylüyorum. Çünkü dünyada böyle yoktu. Sen birincisin, ben ikinciyim. Hayır. Burada insan insandır. Sen birinciysen ben de esas unsurum. Sen orada haklarını almışsan bana da haklarımı vermek gerekir. Eğer benim ama haklarımı isterken de onun yaptığı yapılanma, teşkilata yer almam gerekir ki kendi haklarımı talep edim. Eğer ben o teşkilatın dışında kaldığım zaman ben seni kategorik olarak tanımam. Ben hiçbir şeyine söylemem, sana adını söylemem ama sen gel bana bütün hakları ver. Bu biraz gerçekçi olmuyor. Real politika uygulamamız gerekir. Hiçbir zaman iktidarın dışında kalmamamız gerekir. Bağdat'ta iktidarın içinde olmamız elzem ise Kürdistan bölgesinde de iktidardan da pay almamız gerekir diye düşünüyorum. Ve bunu da yaparken Ankara'yla koordineli çalışmamız da elzemdir.
Teşekkürler. Şimdi son bir sorumuz var size. Artık Kerkük'teki misafirlerimize dönmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde belki de 26 ayın 26'sında Türkiye'den Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nda bir ziyaret yapılacak. Ardından Başbakanımızın da Ankara'ya ziyareti söz konusu olacaktır. Bunu da 1-2-3 dakikamız var sizlerle, onu konuşalım sizlerle Sayın Temsilci.
Hatta bu önemlidir. Yani burada Parlamento Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Cemil Çiçek önemli bir şahsiyet. Bunun da Irak'a gitmesi aynı Sayın Davutoğlu gibi etki yaratacağından da eminim. Ve buradaki parlamenterler arasındaki işbirliğinin artırması, daha sonra Sayın Maliki'nin de Ankara'ya gelip de Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'la da görüşmesi buradaki yani iki ülke arasındaki sorunların da erimesine ve önümüzdeki süreçte de Türkiye'nin zaten uyguladığı bir politika var. Sıfır sorun politika. Sıfır sorun politika her ne kadar son dönemde eleştirilse de ama ne kadar doğru olduğu bir dış politika olduğunu göstermeye başladı. Yani sıfır sorun demek sorunların bir anda sıfırlaşması anlamına gelmiyor. Var olan sorunları bertaraf etmek, yeni sorunların çıkmaması için uğraşmaktır. Dolayısıyla bu Irak Türkiye ilişki ve ziyaret bağlamında bakıldığı zaman Türkiye'nin bu sıfır sorun politikası geçmişten gelen bu gelenek içinde dış politikasındaki bu geleneği ne kadar doğru bir politika olduğunu ve önümüzdeki günlerde gösterecektir.
Teşekkürler Doktor Kazancı Beyler. Tekrardan seçmen kütüklerindeki çalışmalarla ilgili Tusurmatı'dan konuşmak istedik Felah Beylerden.
Bəli, buyurun.
Sayın Kazancı, programımızın sonuna geldik. Var mı ekleyecek bir şeyleriniz son söz olarak bir iki dakikamız var.
Evet, <clears throat> bu kritik süreçten Irak Türkmen Cephesi olarak da tüm Türkmenleri kucaklayacak, çabaları artıracak çok güçlü bir şekilde bu süreçten çıkacağımıza inanıyorum. Ve önümüzdeki dönemde gerekse Bağdat hükümetinde gerekse Erbil hükümetinde de Irak Türkmen Cephesi olarak nüfuzumuzun da etkimizin de ve karar mekanizmasındaki etkimizin de artacağına inanıyorum. Ve bunu da yaparken milli stratejimizden, milli menfaatimizi de ihlal etmeden yapacağımıza inanıyorum. Ve böyle bir kadro, Irak Türkmen Cephesi'nde böyle bir kadroya sahip olduğuna da inanıyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun değerli seyirciler.